Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptığım kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hep yaptığımız gibi kripto para piyasa değeriyle içeriğimize başlıyoruz. Kripto para piyasa değerimizin 1.7 trilyon dolar civarında olduğunu görüyoruz. Dünden bugüne %5'lik bir artış söz konusu. Bu paranın 1 trilyon dolarlık kısmının ise Bitcoin'de olduğunu görmek elbette sevindirici. Dün bunun bir temenni olduğunu da sizlere ifade etmiştim. Dünden bugüne hemen bu değişikliği görmek tabii ki sevindirici arkadaşlar. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablosuna bakınca ne yazık ki söyleyebileceğim farklı bir şey yok. Halen daha benim kararsızlık alanı olarak Şubat başından beri bahsettiğim alanın içindeyiz. 2018'den gelen trend alanının, trend hatlarından oluşan trend alanının verdiği destek ki dün de tam olarak buradan destek bulduk ve üstümüzde %63 ile 62 seviyelerine denk gelen Şubat başından beri bizi altında tutmayı başaran direnç alanının altında <clears throat> belirsizlik alanının içinde kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Dünden önceki gün Bitcoin'de düşüşler vardı. Dün Bitcoin'de toparlanma vardı ama iki şartta da Bitcoin dominansında aşağı yönlü bir eğilim. Dolayısıyla iki tane kırmızı mum gördük. Dolayısıyla bu da bize her şeye rağmen en azından bu alanların içindeyken belki yeni fiyat keşfi alanlarında bu değişebilir. Belki olması durumunda kuvvetli bir düzeltme süreci olursa bu değişebilir ama en azından an itibariyle altcoin'lerin çok daha kuvvetli olduğunu bizlere söylüyor. Total 2 tablosuna da zaten baktığımızda dünden önceki gün 580 milyar dolardan bir destek bulduk. Dün de yukarı yönlü Bitcoin hareketiyle beraber Bitcoin'le eş zamanlı olarak altcoin'lerin de paraya girdiğini, altcoin'lere de para girdiğini ve trendin yukarı yönlü devam ettiğini görüyoruz. 680 milyar doların üstünde bir günlük kapanış muhtemelen burada teknik açıdan yukarı yönlü bir eğilimi başlatacak hareket olacaktır. Ethereum Bitcoin paritesine de bildiğiniz üzere altcoin'lerin yatırımcıların, altcoin yatırımcılarının altcoin'lerini doğrudan Bitcoin'e çevirip çevirmediğini veya Bitcoin yatırımcısının Bitcoin'lerini doğrudan altcoin'lere çevirip çevirmediğini görmek adına izliyoruz. An itibariyle arkadaşlar halen daha burada konsolidasyonun devam ettiğini, dolayısıyla ne altcoin tutanların doğrudan bir Bitcoin'e geçme eğiliminde olduğunu ne de Bitcoin tutanların doğrudan altcoin'lere geçme eğiliminde olduğunu gösteriyor. Bu sadece altcoin'lerin Bitcoin pariteleriyle alakalı baktığımız bir referans metrik arkadaşlar. Yoksa Ethereum'un dolar paritesine bakınca dünkü hareketle beraber birçok altcoin'de olduğu gibi, hatta hemen hepsinde olduğu gibi yukarı yönlü hareket gördük. Bu da zaten altcoin'lerin kuvveti teorimizi doğrular nitelikte. 1570-1520 aralığının kuvvetli destek olduğunu ifade etmiştik. Geçtiğimiz günlerde oradan aldığımız destekle beraber dün yukarı yönlü hareket devam etti. Hatırlarsanız burada aşılması gereken alanın 1721 seviyesinde bizi uzunca bir müddet üstünde tutmuş destek alanı şu an dirence dönüştü.
Orası olduğunu söylemiştik. Bugün de tam olarak oradan bir satış yediğimizi görüyoruz. 1721'in üstünde günlük kapanış geldiğinde yukarıda ilk izleyeceğim alan 1950-2000 seviyeleri olacak. 2000'in üstünde ise 2200-2300 ikinci hedef olarak konuşabileceğimiz alan arkadaşlar. Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda hafta sonu olması itibariyle hacimler biraz daha düşüyor. Bununla alakalı olabilir. Salı günü tam verileri görüyoruz burada arkadaşlar. 8.6 milyar dolarlar seviyesindeyiz. 10 milyar doların altına gelmiş durumdayız. Bitcoin tekniğine gelince, Bitcoin tekniğinde dün Golden Pocket'ten aldığımız desteğin eğer kapanışı, buradan aldığımız destek dünkü kapanışı bir şekilde 52.600 52.100 üstünde yapabilir ise o zaman geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz teorinin aynen tekrardan gündemimize geleceğini söylemiştik. O teorimiz de şu: 52.600 52.100 seviyesinin üstünde kaldığımız müddetçe ilk karşılaşacağımız direnç, nitekim 3-4 gün önce tam olarak yine oradan reddedilmiştik. 57.300 58.300 olacak arkadaşlar. 58.300'ün tekrardan üstüne çıktığımızda önceki tepe noktası ve hangi gün karşılaşacağımız belli olmayacak elbette ama 64-65 bin seviyelerine gelen şu yükselen trend direnç olarak konuşacağımız bir alan olacak. Bu alanın içinde fiyatın ne yapacağını kestirebilmek mümkün olmasa da ben şu destekten önce, yani önümüzdeki günlerde, bugün önümüzdeki günlerde önce bu direnci denemenin daha muhtemel olduğu kanaatindeyim. Bu alanın içinde bir paralel konsolidasyon süreci olursa Bitcoin için işte o zaman altcoin'lerde dominans muhtemelen 2018'den gelen desteği de yitirebilir ve çok ama çok kuvvetli altcoin hareketleri görebiliriz. Dolayısıyla izleyeceğiz. Dediğim gibi bu alanda ne yapacağını söylemek güç ama önce direnci denemesi ihtimali bana daha muhtemel geliyor. Onu söylemiş olayım arkadaşlar. Bu alanın üstündeysek sıkıntı yok ama genel itibariyle onu söyleyebilirim dostlar. Dolayısıyla devam ediyoruz. Güzel bir gelişme var. Vadeli borsalarda sonunda funding'in negatife döndüğüne dair bir veri var. Funding'in negatife dönmesi şu anda traderların, vadeli borsalarda işlem yapan traderların büyük bir çoğunluğunun short pozisyonda olduğunu gösterir ki Mart'ın ortasından beridir genelde long pozisyondaydı traderlar. Bu düşüşler de bununla ilişkili olarak değerlendirildi birçok analist tarafından. Şu anda negatife dönüyor olması algı açısından genel beklenti düşüş yönündeyse Bitcoin bunu yapmayı çok seviyor. 20 binden beridir de neredeyse istisnasız bir şekilde yapıyor. Short pozisyonlar çoğaldığında yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bu da bizim gibi spotta işlem yapan ve varlık değer kazandıkça para kazanan insanlar için elbette güzel bir gelişme. Şu anda çok fazla, yani bu shortlar likidite edilir denilebilecek bir boyutta bir funding rate değil bu.
Ama yine de başlıyor olması benim açımdan sevindirici. Glassnode'un verdiği bir temel veriye göre arkadaşlar, Bitcoin borsalarındaki Bitcoin miktarının tekrardan rekor seviyeye gelerek 2 yılın en düşük seviyeye geldiğini gösteriyor. Dolayısıyla borsalarda oldukça az Bitcoin var. Bitcoin'ler genelde uzun vadeli Bitcoin tutan cüzdanlarda tutuluyor. Bu da bize bu tip uzun vadeli bakan yatırımcıların önümüzdeki günlerde orta ve uzun vadede Bitcoin'in değerleneceğine inanmaya devam ettiğini ve borsalarda spekülatif hareketleri daha az olacağını söylüyor. Dolayısıyla pozitif gördüğümüz bir temel veri. Arkadaşlar, Türkiye ile alakalı bir haber var. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz TL dolar karşısında %14'lük bir değer kaybı yaşamıştı. O gün ve takip eden saatlerde Türkiye'de Bitcoin aramaları Google'da %566'lık bir artış göstermiş. Şurada 21 Mart'ın akşamı 22 Mart'a bağlanıyor gece. Burada Bitcoin aramaları artıyor. Bu benim açımdan şu anlamda anlam ifade ediyor arkadaşlar. Demek ki gerçekten kendi itibari paramızın değer kaybediyor olması insanlarda bir alternatif arayışını da akıllara getiriyor. Bu da biraz daha finansal okuryazarlığın bence arttığı anlamına da geliyor diye düşünüyorum. Çünkü bu YouTube, Google'da bu aramaları yapan insanlar genelde bu alanın dışında olan insanlar oluyor. Dolayısıyla bu algı açısından bence oldukça sevindirici. Bizim memleketimizde demek ki insanların bir şeylerin artık farkına vardığını gösteriyor. Bunu herhangi bir TL aleyhine bir bakış olarak söylemiyorum. Sadece itibari paranın değer kaybettiği bir ortamda paramızın, yani kendi şahsi paramızın değer kaybetmemesi için alternatifler aradığımızı, bu alternatifler arasında da Bitcoin'i düşünüyor olmamızın sevindirici olduğunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Devam ediyoruz. Soros Fund'ın, yani George Soros'a ait fonun yatırımlarından sorumlu müdürü olan Dan Fitzpatrick'in yaptığı bir değerlendirme var. Şu anda özellikle itibari paraların, bütün dünyadaki itibari paraların dolar başta olmak üzere değer kaybediyor olması Bitcoin'in bir dönüm noktasında olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla yıllardır bizler gibi Bitcoin'i savunan insanların anlattığı şeyleri şu anda böyle büyük, dünyanın en büyük fonlarından birinin yatırım yöneticisinin ifade ediyor olması ve bunun üstüne kendilerinin kripto varlık alanına girdiklerine dair de ufak bir ipucu vermesi sevindirici elbette. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde bu olay oldu. Bayağı bir şu anda net bir şekilde bir haberde toplanmış bir Cointelegraph haberinde devlet fonlarının Bitcoin'e girme niyetinde olduğuna dair bir haber. Haber şuradan kaynaklanıyor. New York Digital Investment Group'un CEO'su Robert Goodman, Çok önemli Bitcoin boğası ve yatırımcı etkisi Goldman Sachs yöneticisi Raoul Pal'la yaptıkları bir podcast'te şöyle bir şey söylüyor. Şu anda kendilerinin devlet fonlarıyla Bitcoin yatırımına dair istişare halinde olduğunu söylüyor. Raoul Pal da Robert Gutman'ın bu ifadelerini teyit ediyor ve buna istinaden şöyle bir bilgi de veriyor. Henüz resmi bir teyit gelmedi bahsettiğimiz gruptan ama Raoul Pal'ın ifadesi önemliydi. Singapur'un devlet fonu olan Temasek'in hali hazırda Bitcoin'e yatırım yaptığını söylemişti. Üçüncü faz olarak anlattığımız şey hali hazırda gerçekleşiyor. Dün Yeni Zelanda'da emeklilik fonundan, devletin emeklilik fonundan bahsetmiştim. Bugün bu haber geliyor. Aslına bakarsanız bu haber dünün bir haberi ama bugün derli toplu geldiği için, biraz da teyit de geldiği için paylaşmak istedim. Son haberimiz arkadaşlar, Miami Heat takımının Miami'de bulunan ve eski ismi American Airlines Arena olan stadyumunun FTX Arena olduğuna dair bir haber. FTX bir vadeli kripto para borsası. Benim işlem yaptığım bir borsa değil zaten. Vadelilerden de hep uzak durun diyorum. Ama bu haber kripto topluluğu açısından şu anlamda önemli. Artık hiç bu işi bilmeyen insanlar bile FTX Arena ismiyle arkadaşlar kitlesel olarak bunun ne olduğuna dair bir araştırma yaptığında kripto varlıklarla karşılaşacak. Dolayısıyla imaj açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün söylediklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.